Malum e, zamanlar öyle çok anlaşılır değil, anlar çok anlaşılır değil. Hele bu saatlerde biraz böyle zihinler daha da bulanıklaşıyor.
Evet. <laughs>
Aslında iyi de oluyor.
Evet.
Akıl biraz daha geri plana çıkıyor, kalp biraz daha öne çıkıyor sanki.
Evet, inşallah öyle.
Öyle mi hocam? Akıl zayıfladıkça, gönül muhabbeti arttıkça o biraz daha böyle varsın unutsun.
Simalar. Evet.
İnşallah hep böyle dünyevi şeyleri unutur. Ee, akıl bazı şeyleri unutması bizim için hayır. Ee, ama Rabbisini unutmaması lazım. Rabbisinin emirlerini unutmaması lazım. Ama biz maalesef nisyan bizde çok güçlü bir haslet olmuş. Aslında haslet değil, bir eksiklik de biz onun önemli bir haslete dönüştük. Her şeyi hatırlıyor ama Cenab-ı Hakk'ın emir buyurduğu her şeyi de unutuyoruz. Dün sadakayı konuşuyorduk, sadaka taşlarını, sadaka medeniyetini konuşuyorduk. Onu nasıl unuttuğumuzu da konuşuyorduk. Bugün ona devam edelim sadaka çeşitleriyle. Bir de Ramazan ayı olunca fıtır sadakası var. Onu da konuşalım hocam.
Evet, inşallah.
Oradan biraz daha giriş yapalım rızık konusuna.
Evet.
E, rızık nedir, nasip nedir? E, fırsat bulursak zekat konusuna. Bugün Mahmut Hocam da e, arkadaşlarıyla beraber Adıyaman Belediyesi Konservatuarı Tasavvuf Musikisi ekibi bugün bizler için farklı, biraz daha özgün parçalar çalışmışlar, seçmişler. Onları da dillendirecekler. Hikayelerini de paylaşacağız onların da biraz sonra ama dilerseniz fıtır sadakasını konuşalım. Ondan sonra bir eser e, alalım.
Evet.
Hocam, sadaka çeşitleri nelerdir ve fıtır sadakası, Ramazan ayında dağıtılan fıtır sadakası nedir?
Şimdi evvela sizi teyiden ifade etmiş olayım. Zaten bugün dünyanın en büyük problemi kalbin geri planda ve ihmal edilerek aklın ön plana çıkartılmış olmasından, bir de akıl mücerret olması, soyut olması, kalp ile beslenmemesi, takviye edilmemesinden dolayı çok affedersiniz. Bu manada tilkinin hani zekası misali devamlı aldatmacası ön planda olduğu içindir ki akıl da bu manada kalpten mahrum olursa o akıl affedersiniz sakattır, eksiktir ve noksandır.
Kurnazlık tarafı çalışıyor ama
Evet. Kalp tarafı, onu besleyen ruh tarafı, mana tarafı, hakikat tarafı, gerçek tarafı o konuda geri planda kalmış oluyor. Dün sadakanın ömrü uzatma meselesini dile getirdim. Onunla da bağlantılı olaraktan şunu ifade edeyim. Allah'ın üç tane kanunu vardır. Birisi ata, diğeri kaza, bir üçüncüsü de kaderdir. Bu üç kanun kainatta, özellikle insanda caridir, cereyan etmektedir. Ata ihsan demektir, lütuf demektir. Sadakayla bağlantılı olduğu için ifade ediyorum. Yani bir derece insanın ata kanunu kaza kanununu deliyor. Onun kapsama alanı dışında.
hmm.
Kaza da kaderin kapsama alanı dışında. Onun için bir insan sadaka verdiği zaman ata olmuş oluyor. Allah'ın ihsan ve lütfu olduğu içindir ki o kaza kanunun şumulünden ve kapsamından dışarıda oluyor.
Hocam, sanıyorum Şemsettin Bektaşoğlu hocamdan dinlemiştim.
benzer mi diye de onu da teyit ettirmek için söylüyorum. Diyelim ki Cenab-ı Hak size darlık imtihanını uygun gördü.
Evet.
Kaderinizde bu var.
Evet.
Ma- mali açıdan darlık imtihanını uygun gördü. Ama siz Allah yolunda cehd eden, gayret eden, hizmet eden kullardansınız.
Evet.
Bu darlığı, şimdi siz Allah yolunda çalışınca Allah da sizin dertlerinizi, sıkıntılarınızı alacak ya.
Evet.
E sizi ailenizle kendi bireysel olarak bu darlığa e, düçar etmedi. Bu darlığı kendi yolunda bu hizmetlerde size verdi.
Evet.
Hem darlık imtihanınızı bununla geçirtti hem de onun yolunda darlığını, darlık çektiğiniz için kazandığınız sevapları da misliyle arttırdı. Hani o bahsettiğiniz usul.
Evet. Burada zaten şunu ifade edelim ki yani yükselmenin yolu devamlı Cenab-ı Hak bazen kulunu vererek yükseltir ama inanınız çoğu zaman da alarak yükseltiyor. Yani yükselmenin yolu Süleyman Peygamber gibi vererek değil. Bugün eğer Kur'an-ı Kerim'de Eyüp Peygamber önemli bir yer almışsa Allah'ın Allah'ın ondan almasıyla.